Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ben 10 modu deniyoruz. Ve şu anda elimde Omnitrix var. Şimdi hadi modumuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, şimdi bir tane Omnitrix'imiz var şöyle. Şöyle güzel görünüyor. Neyse, şimdi uzaylılara dönüşmeye başlayalım. Burada alttan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi dönüşelim. He, G. Bu arada bunu denemek için G'ye basılı tutmamız lazım. Hı. Güzel değil mi? Aa, uzaylı şeyi attı şu an. Neyse, denemeye başlayalım şimdi. Ateş topuna dönüşüyorum. Dönüştüm. Ateş atıyorum. Uçabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, ateş atıyorum. Ateş topu atıyorum. Böyle alev kasırgası gibi, yani nasıl desem, kasırga değil de ışın atıyorum. Güzel, güzel yapmışlar. Ama keşke uçabilirseydik. Neyse, şimdi geri dönüşelim. 3, 2, 1, hatta geri dönüştük. Evet, şimdi başka uzaylımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki uzaylımız gölge hayalet. Şimdi dönüşelim. Ya hak. Niye dönüşmedim? Heh, dönüştüm. He, yani güzel yapmışlar tasarımını. Bakalım, görünmez oluyoruz. Bitiyor. Bu kadar. Bir de uçabiliyoruz. Modun yapımcısı çok üşenmiş galiba. Neyse. Güncellemeye dönüşelim. Sıradaki özelliğimiz güncelleme. Güncelleme. Güzel. Yapışkan şeye dönüşüyoruz. Hani şey vardı ya. İşte şeye dönüşüyoruz. Ama baga soktum. Neyse. Bir de vurmasını görelim. Bu arada denemeyi unuttum önceki bölümde. Şöyle. Bom. Neyse, saat güzel duruyor bu arada. Neyse, şimdi sıradaki uzaylımız yüzen çene. Ama durun. İlk başta bul kanıtı deneyeceğim. Çünkü neden? Etrafımda su yok derken burada var. Yani işte güzel uçuş, uçuşu güzelmiş. Öyle yani. Keşke farklı özellikleri de olsaydı. Oyunun yapımcısı bu nasıl üşengeçlik be. Neyse, yüzen çene. Geldim. Oyunun yapımcısı. Oyunu bozuk vermişsin bana. Bu nasıl mod?
Yüzemiyoruz. Ben yüzen çeneyle yüzmek istiyorum. Yüzemiyorum. Neyse boş verin. Bu nasıl mod arkadaş? Neyse sıradaki uzaylımız. Dört kol. Evet, dört tane kolumuz var. Durun ama. Ya 2 dakika yanmayın. Bir dakika ya. XP. Neyse şimdi bir şey yapamıyorum. Hı. Bir dakika, burayı kırdık. Heh. Vuruşları böyle. Çok garip vuruyor. Yani görünüşe bakalım. Kol, şu iki kol çok saçma duruyor. Neyse. Neyse geri dönüşelim hemen. Bu arada dönüşme animasyonu da iyi hemen. İyi derken biraz iyi. Sıradaki uzaylımız gri madde hapşu. Evet. Evet, her şeyimiz tamam bunda. İyi bence. İyi görünüyor. Şöyle. Bu nasıl gri madde ya? Özellik yok mu? B tuşu niye çalışmıyor? Ben anlam veremiyorum abi. Bakın saatin geri dönüşme animasyonu da böyle. Neyse. Hiçbir şey anlamadım şuradan. Sıradaki uzaylımıza geçelim. Sıradaki uzaylımız Şimşek Hız. Bu ne oğlum? Ya bu ne, ciddiyim, bu ne oğlum? Bu nasıl koşacak? Bu ne oğlum, bu nasıl gidecek? Neyse. Hızına bakalım hemen. 220 iyi. Trafik cezasını %100 yer. Neyse. Hop. Merhabalar. Bir dakika ya, suyun üzerinde yürüyebiliyor. Suyun üzerinde yürüyebiliyor mu ki? Yürüyemiyor ne yazık ki. Bu ne oğlum? Ben gülme krizi geçireceğim. Bu ne? Koş Yunus koş. Abone olun. Neyse geri dönüşelim hemen arkadaşlar. Hızımız bu kadar yeterli. Şimdi sıradaki uzaylımız. Bakalım neymiş. Sıradaki uzaylımız Elmas Kafa. İşte bu. Bam. Kalkan. Bakalım. Hemen bakalım. Güzel.
Yanlışlıkla geri dönüşme butonuna bastım. Heyecanlandım. Nasi yapan köpek. Sıradaki özelliğimiz yapan köpek. Hocam bu nasıl yapan? Abo. Aa, bakın. Bu böyle gözüküyor da göz şeyden bakınca ana karakterden gözünü bakarken böyle gözüküyor. Ya ben yine etrafı görüyorum. Böyle bakınca da daha iyi görüyorum. Bu nasıl iş arkadaş? Neyse geri dön. Ama şu saatin dönüşme animasyonu şeymiş. Saat kırmızı oluyor, o iyi. Hadi bakalım, başka uzaylımız var mı? Yok. Yani bu kadar. Yani neyse. Bir tek şunu merak ettim. Hadi be abicim, hadi be. Bu nasıl ateş topu ya? Omnitrix'in pikselli hali de böyle gözüküyor. Asıl hali böyle gözüküyor. Bu nasıl iş arkadaşım? Neyse. Video bakalım. Video kaç dakika olmuş bir bakabilir miyim arkadaşlar? 2 saniyenizi bile almayacağım. 7 dakika olmuş. Bari size birkaç şey daha gösterebilirim isterseniz. Ama o da sonraki videoya mı kalsa acaba? Ne dersiniz? Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.